Teşekkür ederim. Alabilir miyim? Bu hoş oldu çünkü bu gazete yayın hayatına başladığı ilk günlerde ben uzunca zaman yazarlarından biriydim. İzmir'e, İzmir'in kültür ve sanat hayatına ve demokrasi mücadelesine büyük katkı sunduğunu inanıyorum halen. Yetmiyormuş gibi görsel yayın da yapıyor. Dolayısıyla umudun yeşerdiği yer bağımsız medyanın da, özgür medyanın da olduğu bir yerdir.
Çok teşekkür ederim. Çok heyecanlandım ben de. Hem Orhan Hocam'dan, Orhan Aydın'dan bu ödülü almak için hem de siz değerli isimlerle bir arada hem de Selçuk'ta olduğum için çok heyecanlandım. İlaç takviyesiyle geldim. Biraz hastayım. Klima çarptı. Ama yine de birkaç kelam etmek istiyorum. Son konuşma sanırım. Üniversite öğrencilik yıllarımdı. Bir dernek başkanı. Yani nerede anma var, nerede panel var, işte nerede miting var, hep istiyordu o konuşma yapsın. Her yerde konuşma yapıyordu ama konuşmalar hep şöyle oluyordu. Biraz da etliye sütlüye karışmayı sevmediği için işte söyleyecek çok şey var ama ne yeri ne zamanı. 5 yıl boyunca hep konuşma yaptı, hiçbir şey söylemedi. Söyleyecek çok şey var ama ne yeri ve ne zamanı deyip geçirdik bize 5 yılımızı. Ben de biraz belki bunun arkasına sığınabilirim. Ama işte ne güzel kelimelerle emek, umut, onur, çok önemli değerlerle ödüller verildi. Tartışma var ya, biz bunlara yandaş dediğimiz için onlar da bu aralar fondaş diye bir şey yaratmaya çalışıyorlar. Çok aramasınlar. Yoldaş kelimesi güzel bir yakıştırma. Biz yoldaş medya olabiliriz, emeğe yoldaş oluruz, onura yoldaş oluruz. Bundan da gurur duyarız açıkçası. Ben gazeteciyim, haber vereyim, bir haber vereyim size. 14. buluşma bu. İnanıyorum ki 15. yetişmezse 16. buluşmamızda Kültür Bakanı da bizlerle beraber olacak. Bu tiyatro buluşmasında olacak. Belki o Kültür Bakanı şimdi bizim aramızda, buralarda bir yerlerde. Çünkü emekle, liyakatla yönetilmeli bu ülke. Bunlara ihtiyacımız var. Son konuşmada anmak isterim. Turgay Yıldız ışıklar içerisinde uyusun. Bizler Raif abiyi arayacağız. Alo Raif abi, kurtulduk abi bunlardan diyeceğiz. Güzel haberler vereceğiz. Çok güzel haberleri hep beraber yaşayalım. Teşekkür ediyorum.